İnsanlar hayat pahalı, yoksulluk, sefalet altında eziliyor. Yani bu adamlara oy vermek, yani bunlara rey vermek bir kere düşünmek lazım yani. Vatandaş gereken dersi verdi. Ama bunlara karşı gerçekten çok öfkeliyiz.
Sadece çok güzel oldu diyorum. Bir şey demiyorum diyorum. Her şey çok güzel oldu.
Harika şeyler düşünüyorum. Her şey olduğu gibi, olması gerektiği gibi oldu.
Çok güzel oldu diyorum. Emekliyle dalga geçmenin sonucu diyorum. Başka ne diyeyim? Bu düzenden, bu dalga geçilmekten kurtulmak. Emekliyim ben. Yani on bin iki yüz lira maaş alıyorum. Ne yapabilirim başka ki?
Hakkımızda hayırlısı buydu, bu oldu. Ne diyeyim, beğeniyorduk. Ankaralı olarak ben beğeniyordum. İstanbul'a şüpheliydim. Onun da alması çok güzel oldu. yetmiş üç yaşındayım. Daha düzgün yaşayayım. Ne bileyim, çocuklarıma bir şeyler alabileyim, torunlarıma. Alamıyorum. Anca işte maaşımla kendimi idare ediyorum. Yani doğru dürüst eskisi gibi şöyle güzel bir Ankara'mız olsun, güzel bir memleketimiz olsun.
O kadar mutluyum ki sevincimden akşam ağladım hüngür hüngür. Ülkenin durumu ne olacak? Yani emekliyiz sonuçta. Emeklilerle dalga geçmeleri, ekonomiyi, okul eğitimler, ondan sonra kadın cinayetleri, çocuk tacizleri e, ve laik, Türkiye laiktir, laik kalacak.
Vatandaş tabii bir değişiklik yapması gerekiyordu belki de. Çünkü yerel yönetimlerde üst üste birkaç dönem yapılan belediyeciliklerde bundan önceki dönemlerde de gördüğümüz gibi maksadını aşan birçok şey oluyor. Bazı haksızlıklar, işte ihaleler, haksız ihaleler ve bir iki dönemden sonra insanlar artık o koltuğun ebedi istirahatgahı olduğu falan düşünme şeyine başlıyorlar. O yüzden değişmesi gerekiyor. Yani kısacası birileri başarılıysa devam etsin, yapamıyorsa yenisine bakalım. Ee, bu koltuk kimsenin babasının e, yeri değil. Vazifesini layıkıyla yapsın, yapamıyorsa, eğer kadroları iyi, iyi değilse onları iyileştirmeye çalışsın. Yapabiliyorsa da devam etsin. Yani halk bunun cevabını sandıkta güzel bir şekilde verdi diye düşünüyorum.
Canı yanan halk farklı yöneldi bence. Yani ekonomik olarak, mülakatlar olarak, adam kayırma olarak bu birçok insanın başına geldi. Çocuğumuz üniversite mezunu, mülakatlardan geçemiyoruz. Emekli on milyar maaş alıyor. Yukarıdaki zengin, alttaki fakir. Bunun çok etkisi oldu.
Seçim sonuçları gerektiği gibi oldu. Olması gereken aslında buydu. Biraz geç oldu. Ankara istediği şeye kavuştu. Böyle bir beş senede mi, dört sene mi bakacağız. İnşallah çok iyi olur.
Her şeyden önce ekonomi. Yani bir markete gitsek marketten düşünsene bir asgari ücret dört kere markete gidebiliyoruz. Bir çocuğumuz ayağına ayakkabı alıyor. Bir sırtına kıyafet alıyor. Aldığı on yedi bin lira yetişmiyor. Ekonomik kriz, her şey pahalı, her gün gündem değişiyor, her gün her şeye zam geliyor ama maaşlar yerinde sayıyor. Yani yeter.
Mansur Yavaş kazandı zaten. Bu da Cumhurbaşkanlığına umarım bir şey olur. Düzelmeleri için bir imkan olur. Oy vermemdeki sebeplerden biri öğrencilere sağladığı imkanlar. Öğrenciyim. Aynı zamanda otobüs seferlerinin çoğalması da fark etti.
Ben milliyetçi bir insanım. Benim için çok iyi bir sonuç doğurmadı açıkçası bu durum. Ee, yani İYİ Parti'nin, Zafer Partisi'nin ve M H P'nin hani tek bir çatı altında buluşursa çok daha iyi olacağına inanıyorum. Benim görüşüm bu şekilde.
Sonuçlarla alakalı ben çok mutluyum. Dün akşam da sokağa çıkıp e, halay bile çektik yani. Ülke bence normale döndü. Olması gereken şeyler oluyor. İnsanlar rahatladı. En azından insanlar kime güvenip güvenmeyeceğinin kararını verebildiği için ben çok mutluyum. Biraz hani maymun gözünü açtı artık bence.